Anne baba belli bir yaşa ulaştığında kibar olamayacağım yaşlandığında. Her şeyi sorun yapıyorlar. İşte elektriği sorun yapıyorlar, suyu sorun yapıyorlar, doğalgazı sorun yapıyorlar. Gene o günlerden bir gündü. Onların yanında kaldığım zamanlardaydı. Dedi ki anam geldi de. Ya dedi sen geldiğinden bu yan dedi su faturası bayağı bir kabardı. Bize bu kadar gelmiyordu dedi. Ya dedi her gün banyoya girme ya da giriyorsan hemen gir çık dedi. Şimdi ben duşa girmeden yatan bir insan değilim. Gir çık nasıl olacak onu da anlamış değilim. Neye giriyoruz da çıkıyoruz hemen. Neyse ne yapsam ne yapsam derken dedim ya şampuandan vazgeçeceğim ya saç kreminden ya da duş jelinden. Şimdi vücudu yıkamak için duş jeli gerekli. Saçı yıkamak için de şampuan gerekli. O zaman dedim saç kremini çöpe atacağız. Yapacak bir şey yok. Neyse ben yıkandım, dışarı çıktım ama işte saç kremi olmayınca saçlar keçe gibi oldular tabii. Çalı süpürgesine döndüler. Sabah kalktım, dahiyane bir şekilde yine zekamı coşturarak düşünüyorum ne yapabilirim, ne yapabilirim diye. Dedim en iyisi ikisi bir arada şampuanlardan alayım. Saçları kurtarayım. Head and Shoulders mı Clears mı, Head and Shoulders mı Clears mı derken bir baktım. Ağırlıklı olarak Clears erkekler için şampuanlar çıkartmış. Mecburen artık Head and Shoulders'tan yana kullandım tercihimi. Aldım geldim, akşam oldu, banyoya girdim. Çıktım ama benim saçlar böyle yapıştılar. Hiç alışık değiller. Tavana saç kremi sürülmesine hep aşağıyı gördüler bu zamana kadar. Gittim kuruttum saçlarımı ama bir ağırlık hissediyorum kafamda. İşte yastığa kafamı koyuyorum. Acaba yapışacak mı diye korkuyorum. Neyse işte bunları düşünürken uyuyakalmışım. Sabah oldu, uyandım. Ya artık alıştı herhalde bünye, bilemiyorum. Kabullendi bu şekilde, yapacak bir şey yok dedi herhalde çaresizce. Sonrasında kullandım o saçı. Kullandım. Ağırlık yaptı. Yağlandığını hissettim. Sineye çektim, kullandım. Sonrasında gene akşam oldu, duş almam gerekti. Yıkandım. Bir sonraki gün geldi, artık hiçbir şey hissetmiyorum. Alıştım. Hatta hoşuma da gitmeye başladı. Saçlarımda bir dolgunluk oluştu. Hiç olmayan bir dolgunluk. İşte taramak zorunda kalmıyorum falan fistan derken 3 gün derken 5 gün derken benim saçlara bir baktım. Uzuyor da uzuyor ya. Daha öncesinde böyle değildi. Ben ne saç serumu kullandım ne taradım. Bu saç nasıl uzadı hemen? Allah'ım bir deli düşünceler aldı beni. Su faturasından tasarruf edelim derken bu sefer de kuaför masrafı çıktı. Bizimkileri masrafa sokmayalım derken ben masrafa girdim. Hayır, vazgeçemiyorum. Geçsem geçemiyorum. Geçmediğim için geçemiyorum yani.
İşte böyle başladı Head and Shoulders'la hikayem. Senin shoulders'ın var mı?
Yok.
Yok, benim var. O yüzden saçlarım uzuyorlar. Ve dolgun gözüküyorlar. Boya yaptırmama ve açtırmama rağmen gayet iyiler ve güzel kokuyorlar yani. Deneyin bence. Memnun kalmazsanız bana gönderirsiniz.